Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde dördüncü testin çözümlerini yapacağız. Toplamda on üç tane sorumuz varmış. İlk sorumuz şöyle. Sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı. Büyük olan sayımız beş yüz altmış, beş yüz altı, beş yüz, dört yüz doksan dokuz, dört yüz seksen yedi. Hangisinde var? A şıkkı. Evet, bu kadar. Artık hani konu anlatırken nasıl yapacağımızı anlattığımız için çok da sıkıcı olmaması adına sadece karşılaştırma bir şekilde yapıyoruz. Çünkü hani mesela diyelim ki mesela beş yüz altmış ile beş yüz altıyı nasıl karşılaştırdım? En büyük onlar beş, beş aynı. O zaman onlar basamağına baktım. Onlar basamağı birisi altı, birisi sıfır. altı sıfırdan büyük olduğu için beş yüz altmış beş yüz altıdan büyük oldu. Bu tarz karşılaştırdım tek tek yani. Doğal sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı. Küçük olan yedi yüz yedi, yedi yüz yirmi altı, yedi yüz altmış iki, yedi yüz doksan dokuz, sekiz yüz. A şıkkı değil mi? Pardon. C şıkkı. C şıkkı. Tahtada verilen sıralamaların hangileri doğrudur? sekiz yüz, yedi yüz doksan altı, yedi yüz seksen sekiz, yedi yüz yetmiş, yedi yüz elli bir doğru. O zaman altı yüz doksan dokuz, altı yüz doksan, altı yüz elli, altı yüz kırk beş, altı yüz altı doğru. iki de doğru. dört yüz doksan dokuz, beş yüz, beş yüz bir, beş yüz on, beş yüz on iki de doğru. Bunlar üçü doğru. bir, iki, üç. Yani doğru cevap B şıkkı. Bu ama yanlış. üç yüz, iki yüz doksan dokuzdan küçük olur mu? Mümkün değil. Matematiksel facia. Matematiksel kaza olmuş burada yani. Sayılar birbirine girmiş. Yukarıdaki sıralamada yerine yazılabilecek en büyük rakam hangisidir? E şimdi karşılaştırmalar zaten geldik. Şununla şunu karşılaştıracağım. beş yüz seksen bundan büyük olması lazım. beş, beş aynı. E seksen bundan büyük olacak. O zaman buraya yazılabilecek en büyük sayı yedidir. Rakam yani. Sayı değil pardon, rakam. Çünkü neden? sekiz büyük olması lazım. sekizden büyük, şey sekizden küçük en büyük rakam kaç? yedi. Yukarıdaki sıralamada boş bırakılan yere yazılabilecek en büyük ve en küçük doğal sayılar. En yedi yüz seksenden küçük en büyük sayı yedi yüz yetmiş dokuz. Tamam. beş yüz yirmiden büyük en büyük, en küçük sayı beş yüz yirmi bir. C şıkkı. Bu kadar yani. Karşılaştırmayı o dediğimiz mantıkla yapıyoruz. İse boş bırakılan yere yazılabilecek en büyük ve en küçük doğal sayıların toplamı. En büyük doğal sayı iki yüz doksan beş. Çünkü doksan altıdan küçük olacak. En küçük doğal sayı iki yüz seksen dokuz. Neden? Çünkü iki yüz seksen sekizden büyük olacak. O zaman topladığımızda dokuz, beş, on dört. Sonra dörtlü bir şey. O zaman A şıkkı. Toplamaya gerek yok. Ama toplayalım. dokuz, sekiz, on yedi. Bir elde on sekiz, elde var bir. iki, iki, dört, bir elde beş. Evet. Devam ediyorum.
dört yüz seksen eksi yüz yirmi iki yüz kırk artı A ise A yerine yazılabilecek sayı. Yazılacak sayı. dört yüz seksenden yüz yirmi çıktı. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. sekizden iki çıktı altı. dörtten bir çıktı üç. üç yüz altmış olması gerekiyor. E madem şimdi üç yüz altmış eşittir iki yüz kırk artı A ise e, iki yüz kırk ile neyi toplarsak üç yüz altmış olurun cevabı üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkarmaktır. sıfır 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 altıdan dört çıktı iki, üçten bir çıktı, üçten iki çıktı bir, yüz yirmi. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdaki sayılardan hangisi beş yüz yetmiş ile beş yüz doksan beş sayılar arasında değildir? beş yüz yetmişten büyük olacak, beş yüz doksan beşten küçük olacak. beş yüz seksen iki olur. beş yüz doksan altı olur mu? Bir daha biraz önce söyledik. beş yüz doksan beşten küçük olacak dedik yani. Karşılaştırma noktalı yere hangi sembol gelmelidir? Zaten karşılaştırırken yüzler basamağına bakıyorum. Yüzler basamağı birinde altı, birinde beş var. altı beşten büyük olduğu için büyüktür işareti gelmeli. B şıkkı. Karşılaşmasında A yerine yazıla, A yerine hangi rakam yazılamaz? Şimdi bu sayı bundan büyük olması için bu sayının e, yüzler basamağında beş olduğu için buraya beş, beş yazılabilir. beş yazılabilir. beş yüz doksan sekiz çünkü ama dört yazılamaz. Çünkü dört yüz doksan sekiz beş yüz elli altıdan küçüktür. Büyük değildir. Yukarıdaki sıralama noktalı yere hangi sayı yazılmalıdır? yedi yüz doksan iki yazılamaz, doksandan büyük. yedi yüz seksen üç yazılamaz, yedi yüz seksen altıdan küçük. yedi yüz seksen dokuz yazılabilir çünkü yedi yüz doksandan küçük. Sıralamasını yerine yazılabilecek en küçük sayı kaçtır? O zaman en küçük diyorsa altı yüz yetmiş beşten büyük en, en küçük sayıyı söylüyor. altı yüz yetmiş altı. Bir sonraki yani. Sayısı üç basamaklı çift bir doğal sayıdır. A yerine yazılacak rakamların toplamı çiftse sıfır yazılabilir. iki yazılabilir. dört olur. altı olur. sekiz olur. sekiz, altı daha on dört. dört daha on sekiz. iki daha yirmi. Doğru cevap C, B şıkkı. Evet. Bu kadar değil mi? Başka var mı? Başka ne diyor? Yok. Başka bir şeye geçtik. Örüntülere geçtik şimdi. Evet arkadaşlar, yani karşılaştırma şeyi bu kadar. Bir sonraki derste inşallah yeni bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.